Merhabalar yavrum.
Merhaba, buyurun efendim. Yayla yolcusuyuz değil mi?
Yani Gözne yolcusuyuz.
Buyurun efendim, buyurun.
Buraya oturamayacak mıyım? Abim mi oturuyor buraya?
Buyurun. Maskemizi takabilir miyiz beyefendi burnumuza kadar? Buyurun efendim. Hoş geldiniz amcacığım. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Tamam teyzeciğim, ilerleyebilirsiniz.
Gel.
Buyurun. Yayla yolcusuyuz değil mi beyefendi?
Tamam, çektim gülüm.
Buyurun. Evet, evet. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Yayla yolcusuyuz değil mi? Buyurun. Buyurun.
Aldı mı?
Aşağıya okutuyoruz hanımefendi. Tamam. Aldım. Hayır efendim, Gözne Ayva yedi.
Sonraki durak Hayvanlı.
E, Mersin'de, Türkiye'de bir ilk olmak gerçekten çok güzel. İlk defa bayanları e, yaylalara, köylere verdiler ve bunun için de gurur duyuyoruz. Soğucak Bekiralanı yaylasına çalışıyorum. Sürekli dualar teyzelerimizden, amcalarımızdan, işte Allah kaza bela vermesin gibi dualar aldım. Duraklarda yolcularımı indirirken sürekli teşekkürler aldım, teşekkür ederim dedi. Hatta bayan yolcumuzun biri de işte bayan görünce kibarlaştılar, bak teşekkür etmeye başladılar gibi bir şey söyledi. Gerçekten çok güzel tepkiler aldığım için çok mutluyum. Köye çalıştığım için de çok mutluyum. İşimi severek yaptığım için de çok mutluyum. Türkiye'de bir ilk olmak çok güzel. Kadınların e, ön planda olması, kadınların yapamayacağı bir şeyin olmamasını bu insanlara ispatlamak çok güzel.
Köy halkı bayan kadınları gördükleri zaman daha böyle güzel gülümsüyorlar, tepki veriyorlar. Ee, onlarla diyalog daha farklı oldu. Ee, Başkanımız Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyorum. Bu yolda yönümüzü açtı. Türkiye'de bir ilk olduğumuzu düşünüyoruz ki öyleyiz. Devamını diliyorum. Bayanların, kadınların yapamayacağı hiçbir şey yoktur.
Kendi e, ilk öğretimini okuduğum okulun altındaki yoldan geçerken bir an çok duygulandım. Yıllar geçmişti ama e, her şey değişmişti ama kadının gücü hiçbir zaman değişmemişti. Vahap Seçer'e bilhassa çok teşekkür ediyorum. Kadınlara olan desteğini her birimde, her yerde görüyorum zaten. Bütün Mersin kadınları olarak Vahap Seçer'e çok teşekkür ediyoruz. Gördüğüm her yerde bayanların bunu bana dile getirmesi benim çok hoşuma gitti. Bir bayan olarak her yerde ve her şekilde, her imkanda şartları zorlayarak çalışabilirim. Bana verilen güveni her zaman için boşa çıkarmamak için elimden gelen ne gerekiyorsa yaparım.
Tepkiler çok güzel. Şehir hattında olduğundan ziyade köy hattında olmamız kadınlar için daha bir gurur verici oldu sanırım. Ee, tepkileri çok olumlu yönde. Halkın da trafikte gören kişilerin de köy hattında bir kadın şoförün olması çok güzel. Ee, başkanımıza bize bu yolu açtığı için çok teşekkür ediyoruz. Kadınların her yerde her şeyi başarabileceğinin ispatını bize sundu.
Ee, Mersin'imiz cennet gibi bir yer olmak üzere. Belediyemiz gayet güzel çalışıyor. Ben çok memnun kaldım. Ee, ve bayan elemanı da görünce şoförünü e, mutlu oldum bundan gerçekten. Ee, Mersinli olarak. Gerekirdi bayanların da her zaman her işe atılmaları. Fırsat verdikleri için e, gurur duyuyorum. Memnunuz. Ben çok memnunum.
Çok güzel. Bayanlar zaten her işte daha üstün, daha başarılı. Vahap Seçer geleli beri her şey daha güzel oldu. Otobüsler olsun, yani bu şehirlerin arasına, köylere asfalt dökülüyor. Her şeyde Vahap Seçer geleli beri bir canlılık var yani.